Arkadaşlar bugün sizlere <clears throat> pardon. Ee, bugün sizlere The S P Espace diye mi nasıl okundu, nasıl okunduğunu bilmiyorum. Yani biliyorum da şu anda ya tamam, konuşamadık, hemen başlayalım. Her şeyimizi alalım. Arkadaşlar yeni karakterimi ben yaptım. Nathan Drake'e benzetmeye çalıştık ama hiçbir şey olmadı. Ve kol altları falan boş. Çünkü orayı da orayı çeviremedim. At. Tay. İ. Bir. Sonra şöyle, şöyle ve bitti. Of. Arkadaşlar bunu da benim verdiğim Maps for Minecraft P'den indirebilirsiniz. Şurada da bir tane kapalı yer var. Oranın üstü cam, altı lav işte bir yer. Küçücük bir yer işte. Ben oraya bakmıştım, merak ettim. Yani şöyle güzel bir şey yok. Şurada madenler var. Kazarken buldukları. Creative alıp ya da Survival'dan bakabilirsiniz. Uf, düşürdük. Hop. Etrafımıza iyice bakalım. Hop. Hop. Çek ya. Çek yer başka. Hop. Düşüyorduk. Ve bitti. Oh. Düşüyorduk. Yani burada kolay yeri var. Ve bitti arkadaşlar.
Çıkar mısın klavye? Diyerek bırakıyoruz arkadaşlar. Bu, yani burası şey değil, yukarıya kırdığımda şeyi görüyorsunuz. Ee, dışarıyı görüyorsunuz. Burası ön yapılmış bir yer. Ve hemen videoyu bitirmeden önce şöyle bir şey yapacağım. Nathan Drake'in N'sine benzememiş ama yine de beğenin. Benim ismim Ata Oyun'da Nathan Drake'i. Evet arkadaşlar. <sighs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.